Merhaba papatyalar sınıfım. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü etkinliğimizde sizinle birlikte deney yapacağız. Deneyimizin adı tuzlu su ve yumurta deneyi. Bunun için malzemelerimiz 3 adet bardak, su, 3 adet yumurta ve tuz. Birinci aşamada suya yumurtayı bırakıyorum. Ve yumurta dibe çöktü gördüğünüz gibi. İkinci aşamada suyumuza tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Evet, suyun yoğunluğu yumurtanın yoğunluğundan fazla olduğu için yumurta gördüğünüz gibi üste çıktı. Son aşamada suyumuza tekrardan tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Yumurtamızı içine atıyorum ve üzerine tekrardan su ekliyorum. Ve gördüğünüz gibi yumurta askıda kaldı. Neden böyle olduğunuzu diye <laughs> sorduğunuzu duyar gibiyim. Hemen anlatayım. Bu etkinliğimizde suyun yoğunluğunu tuz kullanarak değiştirdik. Mesela birinci aşamada suyun içinde